Evet, annemiz çok güzel bir doğumu tamamladı. Biz de kontrollerimizi doğumdan sonra tamamlıyoruz şimdi. Doğum olduktan sonra elbette ki doğum kanalından bebeğin geçiş sırasında bir takım sorunlar olabilir. Onları kontrol ediyoruz. Varsa oluşmuş hasarlar, onları onarıyoruz. Ama çok güzel bir doğum yaptı annemiz. Doğal doğum yaptı. Ağrıları kendiliğinden başladı. Son derece sabırlı bir şekilde onları birazını evde tamamladı, birazını hastanemizde tamamladı. Son dört beş saatini burada geçirdik, değil mi?
Evet.
Doğal bir doğum arzu etti. Herhangi bir ek ağrı giderici bir yöntem kullanmadık. Genç bir anne olmasına rağmen son derece sabırlı, gayet güzel doğum yaptı. Şimdi biz de doğumdan sonraki süreçte doğumun üçüncü evresini şu anda tamamlıyoruz Merve. Doğumun üçüncü evresinde de eş çıkıyor.
Hı hı.
Zarlar çıkıyor. Doğum kanalını, vajinayı e, ve e, olasılıklı her türlü sorunu e, kontrol etmek istiyoruz. Çünkü yatağına alındıktan sonra bir kanama ya da bir problem olma olasılığı olabilir. Doğumdan sonraki ilk yirmi dört saat gene anne için mutlaka gözlem altında tutulması gereken bir dönemdir. Rahim gevşeyebilir, kanama olabilir. Yani eğer her şey şu anda oldu bitti, biz de kontrol ettik. Küçük bir epizyomuz vardı, şu anda onu onarıyorum. Onu da tamamlamak üzereyim ama gene de ilk yirmi dört saat gene kanama riski nedeniyle gözlem altında hastanede kalacağız. Ve hemen bebeğimizle de buluştuk zaten. İlk tentene temasımızı yaptık. O da senin sütünün gelmesi konusunda sana çok faydalı olacak.
Evet.
Birazdan da yukarıda onu emzireceğiz. Kalkabilirsin, dolaşabilirsin. Arzu ettiğin şeyleri yiyip içebilirsin.
Hı hı.
Tamam. İstediğin zaman duşa girebilirsin. E bunlar hemen hızlıca hayatına dönüşün için sana önerilerim. Tamam tatlım.
Tamam hocam. Teşekkür.
Doğumun kendi süresi, kendi doğal şeklinde başladı ve bitti. Bu kadardır. Yani insanlar elbette ki bununla ilgili hem heyecan hem endişe duyuyorlar ama bitmeyen bir doğum yok. Değil mi tatlım?
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Aynen öyle. Bitmeyecek gibi ama bitiyor.
Bitiyor. Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Sağlıkla büyüt.
Çok